Merhabalar. Bugün sizlerle hamburger ekmeği yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir adet yumurta, kuru maya, ılık su, ılık süt, yani yarım su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, şurada bir tatlı kaşığı tuz, dolu dolu olmasın. Burada iki tatlı kaşığı şekerim var. Öncelikle suyumu ve sütümü kabıma alıyorum. İçine ılık süt ve suyumun içine bir tatlı kaşığı kadar kuru maya. Benim şöyle büyük şişede olduğu için bir tatlı kaşığı attım. Siz bir paket maya da atabilirsiniz küçük paketlerden. İçine şekerimi atıyorum. Mayalandırmayı hızlandırsın diye de. Ve hamburger ekmeğimize tat versin. Şimdi içine iki su bardağı unumu ekliyorum. Zeytinyağımı ekliyorum. Evet, toplam şu an dört su bardağı su ekledim. Şimdi tuzumu da ekliyorum. Ve yumurtamı kırıp elimle yoğuracağım. Şöyle bir karıştırayım. Evet, yumurtamı da kırdım ve şimdi elimle güzelce yoğuracağım. Evet, şu şekilde artık hamurumuz yapışmamaya başlayınca olmuş demektir. Yumurtayı da siz benim gibi sona bırakmazsanız ve sıvı malzemelerle bir katarsanız daha iyi olacaktır. Ben yoğururken bayağı harmanlamak zorunda kaldım çünkü.
Sona kaldığı için. Evet. Şimdi kabımızın üstünü ister streçle ister kabımızın kapağı varsa onunla kapatıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Bir saat kadar falan. Eğer siz e, mayalanması için beklemek istemiyorsanız fırınınızı elli altmış derecede açıp ısıtıp sonra fırınınızı kapattıktan sonra hamurunuzu fırınınızın içine koyup o sıcaklıkta mayalanmasını bekleyebilirsiniz. yirmi otuz dakikada hemen mayalanacaktır. Evet, şimdi hamurumuz gördüğünüz gibi olmuş, kabarmış, yapışmış. Elime yapışmasın diye üzerine hafif un serpiyorum. Şöyle yoğurup masaya alacağım, tezgaha alacağım. Ekmeğimden, hamurumdan eşit bezeler oluşturacağım. Bu arada fırınımızı da şimdi yüz seksen dereceye ayarlayıp açıyoruz ki ısınsın. Eşit büyüklükte hamurlar kesmeye çalışacağım. Şu şekilde ekmeğimizin kenarlarını büzüştürüp birleştirip şu şekilde alt tarafını iyice birleştirip şöyle bezeler oluşturuyoruz. Evet, şöyle içini dışına getirip arka taraftan şu şekilde birleştirip gördüğünüz gibi düzleştiriyoruz ve şöyle hafif yuvarladık mı tamamdır. Evet, bu şekilde benim yedi tane bezem oluştu. Siz büyüklüklerini ayarlayabilirsiniz. Bunlar şimdi iyice kabarınca daha bayağı büyük büyük, e, hamurlar elde edilecek ve pişince büyük ekmeklerim olacak. Siz küçük istiyorsanız daha küçük bezelere ayırabilirsiniz. Şu mesela şunun yavrusu gibi olmuş, biraz küçük olmuş ama istiyorsanız şimdi üzerine sadece su sürebilirsiniz veya yumurta sürebilirsiniz. Ee, ben şöyle suyumun içine bir çay kaşığı kadar pudra şekerimi katıyorum. Bu pudra şekeri daha parlak görünmesini sağlayacak piştikten sonra. İsterseniz bir çay kaşığı bal koyabilirsiniz veya sadece suyu da sürebilirsiniz. Şimdi hepsinin üstüne süreceğim.
Şimdi de üzerlerine birazcık susam atacağım. Evet, şöyle üzerine şöyle bir diğer tepsimi çevirip biraz hamurumu dinlendireceğim. Evet, beş on dakika bekletirsek iyi olur. Hatta bekletebilirsiniz, on beş dakika bile bekletebilirsiniz. Daha da şişer. Ben beş dakika kadar bekledim. Şimdi yüz seksen derecelik fırınıma sürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle üzerleri, e, kızarınca, altları kızarınca pişti ve çıkarttım. Şu an çok sıcaklar tabii. Şöyle yumuşak. Size de afiyet olsun diliyorum. Görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımdaki diğer videolarıma da göz atabilir ve dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz.